Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye ile İsrail arasındaki gerilim çok ciddi bir şekilde tırmanıyor. Yani Türkiye ile İsrail'in ilişkilerinin zaten çok kötü olduğu, Gazze ile daha da dibe indiği bir gerçek. Bundan bahsetmiyorum. Türkiye ile İsrail'in çok yakında, hani derler ya, kafa kafaya gelebileceği ihtimalinden, gelme ihtimalinden söz ediyorum. Çünkü gelişmeler o yönde seyrediyor ve bunun hani sahasının da Suriye olacağı ihtimali var. Tabii Suriye'den bahsettiğimiz zaman mutlaka biz SDG'den, PKK'dan filan bahsediyoruz ve o da bu işin bir parçası. Ve bu gelişim, gerilim, yani Türkiye ile İsrail arasında Suriye sahasında somutlaşan bu gerilim kendini Türkiye'deki bu terörsüz Türkiye sürecinden, PKK'ya silah bıraktırma sürecini de olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi biraz detaylarına girelim. Bakın bugün İsrail ordusu Başbakan Netanyahu'nun emriyle Gazze'yi işgal harekatına başladı. Yani daha önce duyurmuştuk böyle bir karar aldıklarını. Gazze'yi Filistinlilerden temizleme, yani bu hem bir soykırım niyeti taşıyor hem de bunun hukuki, uluslararası hukuktaki karşılığı etnik temizlik bölgesi. Tesadüfen şu şansa bakın ki Amerika Birleşik Devletleri'nde de Trump bir Gazze toplantısı yapıyor. Oraya yatırımcıları çağırıyor. Kendi şeyi var, yani damadı Jared Kushner, onu çağırıyor. Eski İngiltere Başbakanını çağırıyor. Yani Gazze bir yandan İsrail büyük bir katliamla Gazze'yi Filistinlilerden temizlerken, ana yurtlarından temizlerken, temizleme çok yanlış bir deyim oldu. Tehcir ederken, onları çıkartırken bir yandan da o Gazze'yi nasıl bir tatil köyüne çeviririz projesine başlamış durumdalar. İşte bunun başladığı günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir olağanüstü toplantı Gazze konulu düzenleniyor. Toplantıya çağrıyı yapanlar da Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partileri. Yani şimdiye kadar onların yaptığı herhangi bir önergenin kabul edilmişliği yok ama bu konu itibariyle o konuda Cumhuriyet Halk Partisi bir öncülük yapmış oldu. Filistin konulu bir, Gazze konulu bir olağanüstü toplantıya çağırarak Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da bunu kabul etti. Zaten Numan Kurtulmuş öteden beri bu konuda yani Adalet Kalkınma Partisi içinde de öne çıkan bir şey. Şimdi ne konuşuluyor burada? Tabii bu Gazze'yi boşaltma, insansızlaştırma, Filistinlilerden şey yapma, ne bileyim onları kovma, değişik ülkelere dağıtma planları var. Yani burada tabii henüz belli değil ama Mısır'ın, Ürdün'ün filan büyük günahı olabilir. Ümit ediyorum olmaz. Yani gelsinler burada yerleşsinler filan gibi ana vatanlarından sürgün edilmesini Filistinlilerin kabul etme gibi bir hataya ümit ediyorum düşmezler. Ama Ortada olan bir tablo var ki İsrail'in Gazze'yi boşaltma, Filistinlilerden boşaltma zor yoluyla operasyonunun başladığı gün Türkiye'de de bir şey var. Mecliste olağanüstü bütün partilerin katılımıyla olağanüstü bir Gazze toplantısı, Filistin-İsrail toplantısı yapılıyor. Bütün milletvekilleri işte bir şey, Filistin atkısı, Türk ve Filistin bayraklarıyla beraber fuları taşıyorlar oturumlarda. Orada Numan Kurtulmuş'un açış konuşması var. Diyor ki Birleşmiş Milletler'den üyeliği askıya alınmalı. Böyle bir teklifi var. Tabii Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e en küçük bir dokunan herhangi bir şeyi kabul etmiyor zaten. Yani aslında Amerika Birleşik Devletleri yönetimlerinin İsrail'in özellikle de bu hani artık yayılmacı, saldırgan Netanyahu yönetiminin politikalarına verdiği destek olmasa bunların hiçbiri zaten olmayacak. Ama böyle bir talebi de dile getirmiş oldu. Diyor ki aynı zamanda İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki her eylemi uluslararası hukukun ihlalidir, savaş suçudur, soykırımdır. Şimdi burada hani bu Filistin'in boşaltılması, Filistinlilerden boşaltılması şeyi var ya İsrail'in. Hakan Fidan da Dışişleri Bakanı diyor ki bunun yani Filistinlilerin tehcirini öngören plan kim tarafından sunulursa sunulsun kabul etmiyoruz. Burada kim tarafından sunulursa sunulsunun hedefi Amerika Birleşik Devletleri. Tabii tartışma da şöyle gidiyor. Şimdi Hakan Fidan diyor ki İsrail'le ticari ilişkilerini kesen tek ülke Türkiye. Oysa muhalefet de diyor ki ya kesmediniz, kesiyormuş gibi yaptınız ama bizim Türkiye'nin İsrail'e ihracatı devam ediyor. Hatta artıyor bazı alanlarda. İşte güya Filistin'e yapılıyormuş gibi ihracat. Filistin diye bir şey kalmıyor. Arkadaşlar Filistin diye bir şey fiilen yok. Yani bırakmadılar. Yani böyle bir maalesef durum var ortada. İşte bu da bir tartışma konusu oluyor. Şimdi burada şeyin daha başta da söyledim. Ne var? İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkilerin tehlikeli bir şekilde tırmanmasının belki de yani hani ümit ediyorum daha kötü, daha çatışma gerektiren bir şey olmaz ama hani bayraklarının karşı karşıya geleceği Suriye alanında bir durum ihtimali de artıyor. Şimdi Azerbaycan'ın devreye girmesiyle hava sahalarında bir çatışmasızlık hattı oluşturuldu Türkiye ile İsrail arasında. Suriye'den bahsediyoruz. Suriye hava sahasında, Suriye topraklarından bahsediyoruz. Suriye toprakları zaten Suriye'de Ahmet Şara yönetimi bir egemenlik mücadelesi veriyor. Topraklarında egemenlik hakkını tam olarak sağlamanın mücadelesini veriyor. Bu arada Hani dedim ya Türkiye'de olağanüstü hal, özür dilerim, olağanüstü toplantı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılıyor. Dünyada da artık bu İsrail'in saldırganlığı karşısında hükümetlerin şeylerine, tutumlarına, İsrail yanlısı tutumlarına artık kendi halklarının yanı sıra kendi kabine üyeleri de karşı çıkıyor. Geçenlerde hatırlayacaksınız Hollanda Dışişleri Bakanı, Başbakanı İsrail'e karşı daha fazla yaptırım uygulamalıyız ya da bu kadar desteklememeliyiz dedi. O kabul edilmeyince istifa etti. Şimdi benzeri bir durum Belçika'da yaşanıyor. Belçika'da da Dışişleri Bakanı orada bir koalisyon var. Başbakanı zorluyor. Yani bu İsrail'e karşı artık biz destek olamayız filan diye. Ama tabii mali güç var ya, yani dünya çapında İsrail lobisinin büyük bir mali gücü var. O her şeyi dikte ediyor. Bir de tabii büyük patron Amerika Birleşik Devletleri var. Onun dediğinden çıkmak istemiyor bazı hükümetler. Bu da var. Ama Suriye sahasında bu gerilimin, yani Türkiye-İsrail geriliminin iyice tırmanmasının asli nedenlerinden biri de SDG. Yani SDG, Suriye Demokratik Güçleri diye işte PKK'nın Suriye kolunun Amerika Birleşik Devletleri tarafından güya DAEŞ'e karşı, IŞİD'e karşı desteklenmesiyle oluşan bir güç var. Şimdi bu güç öyle eğitimli, modern silahlara sahip ki Suriye ordusundan daha üstün. Yani görünen o. Zaten Suriye ordusu kafasını kaldırdığı anda İsrail jetleri vuruyor. Ve İsrail artık gizlemiyor. Hani daha önceki yayınlarımızda da söyledik. Çok özetle tekrar edeyim. Hani Mart ayında SDG ile Mazlum Abdi ile Ahmet Şara, Şam hükümeti bir anlaşmaya vardılar. Bir devir anlaşması, entegrasyon anlaşması. İşte havaalanları, petrol sahaları, silahlı kuvvetler tek bir çatı altında birleşecekti filan. Böyle bir şey. Temmuz ayı geldi. Temmuz ayında dedi ki SDG ben kabul etmiyorum arkadaş bu anlaşmayı diye. Arada ne değişti? Arada bir şeyin değişmiş olması lazım. O değişen ne biliyor musunuz? İsrail'in desteklediği Dürzi ayaklanması. Dürzi ayaklanmasını yani sadece siyasi değil askeri olarak da İsrail destekliyor. Ve o arada El-Hicri diye bir şey var, Dürzi lider var. Yani aslında bütün Dürziler İsrail yanlısı değil. Özellikle bu tuttu bir Davut yolu diye bir şeyi tanımladı ki hani İsrail-Suriye sınırından kuzeye ta Türkiye sınırına kadar işte bu şeyin Kürt özerk bölgesi ilan etmek istediği alanda Kuzeydoğu Suriye'de SDG'nin oraya işte güya destek şeyi falan der demez ortalık iyice karıştı. Yani şöyle ifade edelim. Hakan Fidan bunu geçenlerde Dışişleri Bakanı Cidde'de söyledi.
İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında Gazze amacıyla toplanmıştı. Orada söyledi. Yani Esad döneminde Türkiye'nin Suriye ile en büyük problemi işte PKK uzantıları, SDG buydu. Şimdi bir de bunun üstüne İsrail eklendi ve bir öne geçti. Hatta daha öne geçti şeyde. Ama İsrail'in desteğiyle, ki İsrail'in desteği demek Amerika'nın da desteği demek, böyle bir düşünce sistematiği var. O olunca bu defa hem SDG biz yokuz, biz zaten işte Öcalan'ın söylediği sadece PKK'yı bağlar, biz PKK değiliz ki, biz niye silah bırakalım plana geldi iş. Ondan sonra tabii öyle olunca durum PKK da bir frene bastı. Frene bastı. Şimdi bir DEM Parti heyeti Pervin Buldan ve Mithat Sancar şeye gittiler. Dün yani 28 Ağustos'ta İmralı'ya gittiler. Bir aydır falan gitmiyorlardı. İşte görüştüler. Sonra bir açıklama yaptılar. Ya arkadaşlar, açıklama tam metnini bulursunuz <clears throat> şeyden, Google'dan, gazetelerden filan. Açıklama ya boş, yani hiçbir şey söylemiyor, ya da şifrelerle dolu ve anlayan anlıyor. Yani oradaki söylenen tek şey işte ivedilikle adımlar atılması. Ya ivedilikle adımlar atılması ama yani kime hitaben söylüyor bunu? Kendi feshetmek istediği örgütüne hitaben mi söylüyor, yoksa hani meclise hitaben mi söylüyor? Komisyon toplanıyor sürekli. Ondan sonra devletin işte hükümete mi söylüyor, icra organına mı? Bu belli değil. İşte ivedilikle adımlar atılsın. Şeyde dedi ki Numan Kurtulmuş sabahleyin Anadolu Ajansı'na bir açıklama yaptı. Orada dedi ki ya arkadaş, hızlandırmak istiyorsanız, yani ben ifade ediyorum, hızlandırmak istiyorsanız silahları bırakmayı hızlandırın dedi. Bir de bir komisyonun çalışma süresi hakkında da bir vurgu yaptı. O da 31 Aralık 2025'e kadar sürecek bu komisyon dedi. Yani o zamana kadar. Gerekirse 2 ay 2 ay olarak da uzatırız biz bunu dedi. Yani böyle bir işi oldu bittiye getirme çabası var. Bu bir. İkincisi, bir de sürüncemede bırakma çabası var. Cemil Çiçek dün komisyon şeyleri dinledi. Önceki meclis başkanlarını dinledi. Orada Cemil Çiçek dedi ki ya bu iş fazla uzarsa iyi saatte olsunlar karışır, başka güçler karışır bunun arasına dedi. Bu boyut da tabii önemli. Bu boyut da önemli. Şeyi özetle söyleyecek olursak İsrail'in SDG'yi ya özerklik ilan edin, gerekirse bağımsızlık ilan edin, bir Kürt devletine özendirmesi, özendirme zaten hani istek tabii ki var da yani cesaretlendirmesi bir anda Türkiye'deki süreci de sanki frenlemeye başladı. Frenlemeye başladı.
Bir ilginç şey daha var. Yani 28'inde bu görüşme yapıldı, 29'unda açıklama yapıldı. Belli ki DEM Parti kendi içinde ya da gerekli başka kimleri gördülerse muhataplarıyla hani bir durum değerlendirmesi yaptılar. Ne kadarını biz Öcalan'ın söylediklerinin kamuoyuna yansıtalım, nasıl yansıtalım? Çünkü kısa bir açıklama. Daha öncekilerle karşılaştırıldığında bayağı kısa da bir açıklama oldu. Dolayısıyla hani süreçler birbirinin içine tehlikeli bir şekilde geçti arkadaşlar. Yani biz artık hani Gazze'de, İsrail'in Gazze'deki katliamlarının şey yaparken, konuşurken bir anda Suriye'deki işte Kürt özerklik taleplerini konuşuyoruz. Onu konuşurken Türkiye'deki işte meclis komisyon çalışmalarını topluyoruz. Ama bu İsrail-Türkiye geriliminin hani tırmanıyor diyorum ya, bunun en somut göstergelerinden bir tanesini dün aslında Netanyahu söyledi. Türkiye'nin ismini vermedi. Türkiye'nin ismini vermedi ama şöyle bir şey söyledi. Biz Suriye'de aslında kiminle karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz dedi. Şimdi daha önceki Esad yönetiminde Suriye bunu söylediğinde arkasında İran var, Rusya var demek istiyorlardı. Oysa şimdi Ahmet Şara yönetiminin arkasında Türkiye var demek istiyor. Yani İsrail hükümeti aslında Suriye'de Suriye'yi vururken biz aslında Türkiye'nin nüfuz alanını genişletmesine ya da Türkiye'nin Suriye hükümetine verdiği desteğe vuruyoruz demiş oluyor. Biz de burada aslında bu olağanüstü Gazze toplantılarıyla İsrail'i bölge barışına en büyük tehdit olarak gördüğümüzü açıklarken de bunun karşılığını vermiş oluyoruz. Yani burada benim derdim aman İsrail'e karşı kötü bir şeyler ya böyle diyenler var çünkü aman İsrail'in ayağına basmayalım filan. Yani hakikaten ne münasebet, ne münasebet demek lazım. Orada bir katliam yaşanıyor. Bir soykırım girişimi var, bir tehcir girişimi var ve buna artık hakikaten karşı durmak bir insanlık görevi haline geldi. Bu konuda Türkiye'de ciddi bir kamuoyu var. Yani belki de en homojen bir şekilde karşı çıkılan durum. Yani Filistinlilerin haklarına sahip çıkma, partiler üstü bir durum. Yani böyle bir şey de var. Bunu da kabul etmek lazım ama Suriye sahasında Türkiye-İsrail gerilimi tırmanıyor. Günün tortusu, özeti budur. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.